Cansu Dere, Melis Sezen ve Caner Cindoruk'un başrollerini paylaştığı Sadakatsiz dizisinin Haluk'u oyuncu Burak Sergen'e eşi Nihan Ünsal'ın ihanet ettiği iddia edilmişti. Olaya ilişkin flash bir gelişme yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Burak Sergen'in, "Beni aldattı," dediği eşi Nihan Ünsal'ın sevgilisi Özer Kaçmaz'ın eşi TV100'e konuştu. Kaçmaz'ın eşi Züleyha Şehitoğlu, "İzmir'de komşumuzdu, eşimi ayartıp sevgili oldu," dedi. Geçen Nisan ayında koronavirüse yakalanan Sadakatsiz dizisinin Haluk Güçlüsü Burak Sergen, bir ay süren yaşam savaşını kazanmış ve taburcu olduktan kısa süre sonra kendisinden 28 yaş küçük sevgilisi Nihan Ünsal'la evlenmişti. Aradan 4 ay geçti ve film ve dizi senaryolarını aratmayan bir olay patlak verdi. Nihan Ünsal'ın memleketi İzmir'de tanıştığı iş insanı Özer Kaçmaz'la sevgili olduğu ortaya çıktı, ihanetin boy boy fotoğrafları yayınlandı. Kaçmaz ile Ünsal havalimanı ve bir AVM'de el ele görüntülendi. Dizi çekimleri nedeniyle İstanbul'da olan Burak Sergen, kendisine açtığı güzellik merkezinin tadilatı nedeniyle İzmir'de olduğunu bildiği eşinin ihanetiyle sarsıldı ve hemen avukatı Uğur Sıtkı aracılığıyla boşanma davası açtı. Nihan Ünsal ise Özer Kaçmaz'la el ele çekilen fotoğraflarının eski olduğunu, herhangi bir ihanet olayının yaşanmadığını savundu. Peş peşe yaşanan olaylar magazin gündemine bomba gibi düşerken Özer Kaçmaz'ın biri 4, diğeri 9 yaşında olan iki çocuğunun annesi Züleyha Şehitoğlu TV100'e bomba açıklamalar yaptı. Eşim Özer Kaçmaz'la fuarlarda stand işi yapıyoruz. İki çocuğumuz var. 2018'de boşandık, sonra yeniden barıştık ve eşimin yeni tuttuğu evde yaşamaya başladık. Bu kadın annesiyle bizim karşı dairemizde oturuyordu. Yani komşumuzdu. Bizim Özer'le kıskançlık kavgalarımız meşhurdur. Bir kavgamız sonrası ben kızıp çocukları alıp annemin yanına gittim. O sırada bu kadın eşimi, "Ben seni eskiden beri çok beğeniyordum," deyip ayartmış. Eve girip çıkmaya başlamış. Burak Sergen'le de karı koca ilişkisi yaşamadığına, iki arkadaş gibi olduklarına eşimi ikna etmiş, dedi. Özer Kaçmaz ile Nihan Ünsal'ın fotoğraflarının eski değil, yeni çekildiğini belirten Şehitoğlu sözlerini şöyle sürdürdü, o fotoğraflar yeni, eşim nereye giderse bu kadın da oraya gidiyormuş.
Burak Sergen'in hemşiresi de işin içinde. Çok çirkin olaylar var. Eşimle görüşmemizi engellemeye çalıştı. Koronaya yakalandık, eşim bizim eve ilaç getirecekti. Getirmedi. Telefonla aradım, meşgul yaptı. Evin önüne gittim, bu kadın balkona çıktı ve elini beline koymuş bana, sen ne yüzsüz kadınsın, buraya kadar geldiğine göre ilacını da kendin al, dedi. Elime aldığım taşı balkona attım. Eşinin Nihan Ünsal'dan ayrılmaya çalıştığını da belirten Şehitoğlu, eşim çok saftır, bu kadının kendisine aşık olduğuna inanmış ama şimdi her şeyi gördü. Gerçek yüzünü anladı bu kadının. Ayrılmak istiyor, kadın, astım krizim tutuyor, diyerek kendisini yerden yere atıyormuş. Geçen gün bardakla elini kesmiş, her yer kan olmuş. Pazar akşamı da restoranda ayrılık konuşması yaptı ama kadın kendini yerlere atmış. Annesi gelmiş, geceyi hastanede geçirmişler. Burak Sergen'e ve bana yapılanlar yanlarına kalmasın istiyorum. Bu tarz kadınların gerçek yüzü ortaya çıksın. Burak Bey'in davasında da şahitlik yapmaya hazırım, diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.